Herkese merhaba, ben Betül. Tanımayanlarınız için hemen kısaca kendimi tanıtıyorum. Bu kanalda makyaj, bakım, sağlıkla ilgili içerikler paylaşıyorum. Ve ilk zamanlar dişler hakkında bir seri başlatmıştım. Ee, diş fırçalamak, diş ipi kullanımı, arayüz fırçası, diş macunları falan. Dedim bu, bunu da paylaşmazsam olmaz. yirmiliklerimin hepsini çektirdim. dört tane yirmiliği de çektirdim. Şöyle bunları göstermek istiyorum bir dakika. Şöyle hepsini hatta tek tek göstereceğim. Hiçbiri çürük değilken hepsini çektirdim. Evet. Şimdi gelelim yirmilik diş çektirme hikayeme. Arkanızda buzdolabı makinesi var. Buzdolabı makinesi milattan <laughs> kalma olduğu için ıı diye ses çıkarıyor olabilir. Umarım çok sesi gelmiyordur. Allah'ım ne olur gelmiyor olsun. Gerçekten buraya ayarladım videoyu çekmek için. Arkam gayet temiz, düzgün bir şekilde. Mutfağa geldim, kuruldum. Herkes içeride uyuyor. Allah'ım sese bak ya. Kesin çıkıyor sesi. Umarım çok rahatsız eden bir ses değildir. Çok duymuyorsunuzdur. Evet. Gelelim şimdi yirmilik diş hikayesini neden çektirdim? Ben daha önce ortodontri tedavisi gördüm. Üniversiteye gitmeden önce bir sene kadar dişlerimde tel takılıydı. Sonrasında teller çıktı ve böyle oldu.
Bana o zaman dedi ki ortodonti doktorum, Betül dedi, yirmiliklerini aldır. Yirmiliklerim daha o zaman çıkmamıştı. Ameliyatla aldır dedi. Ben de aldırmadım. Korktum açıkçası. İnternetteki yorumlara baktım. İnternetten, YouTube'dan izledim o yirmilik aldırma ameliyat videolarını. Oh, midem kalktı dedim. Kesinlikle ben bunu yaptıramam. Yani aldıramam o yirmilikleri. Korkumdan kaldı ve yirmiliklerim çıktı arkadaşlar. Gördüğünüz üzere eşek kadar kocaman yirmiliklere sahip oldum. Çektirmediğim, aldırmadığım için ameliyatta. Sonrasında çektirmek zorunda kaldım ve
Yaptırdığım, o kadar uğraş verdiğim, o yani ortodontri tedavi sürecini bilenler bilir. O zorlu süreci boşa gidermiş gibi bir şey oldu. Alt dişlerim yamuldu. Bu yirmilikler yüzünden olduğunu söylüyor doktor. Bilmiyorum bunlar yüzünden mi yoksa bozulacağı vardı da mı bozuldu bilmiyorum.
Tekrar aynı doktoruma gittiğim zaman bana dedi ki yirmiliklerini aldırmamışsın. Yirmiliklerini aldırmadığın için de bozulmuş. Yirmiliklerini çektir. üç ay sonra gel bakalım dedi. üç ay oldu galiba, tam kapanma yüzünden randevu alıp gidemedim ama randevu alıp gideceğim, bakalım ne diyecek doktor. Yirmilikleri çektirdim ve üç ay oldu çektireli. Önce bu ikisini çektirdim. Sağ taraftakileri mi, sol taraftakileri? Önce sol taraftaki iki tanesini çektirdim. Sonra sağ taraftakilerin iki tanesini çektirdim. İlk çektirdiğim zamankiler acımadı. Ama sonraki çektirdiğim çok acıdı. Neyle ve nasıl bağlantılı bilmiyorum. Nasıl oluyor onu da bilmiyorum. Aynı kişiye çektirdim. Bu arada tanesini iki yüz liraya çekiyorlar. Yani <laughs> bunları çektirmek için dört yüz, beş yüz, altı yüz, yedi yüz, sekiz yüz. sekiz yüz lira verdim. yirmi liraya çektirmek için sekiz yüz lira verdim. İnanabiliyor musunuz? Şaka gibi. Her neyse, bu gereksiz detayı da verdikten sonra çektirdiğim zaman nasıldım ondan bahsetmek istiyorum. Kesinlikle çektirdikten ilk iki saat sonra hiçbir şey yiyemiyorsunuz, içemiyorsunuz ve öyle olması gerekiyor zaten. Ve hissetmiyorsunuz. Morfin etkisinden olsa gerek hiçbir şekilde yanağınızı, dudaklarımı bile hissetmiyordum. Bu üç saat kadar sürdü. Hiçbir şekilde hissetmedim. Çorba içeyim. üç saat sonra acıktım artık, hani çorba içeceğim. Çorbayı bile içemedim. Dudaklarımı ısırdım, yanaklarımı ısırdım, yara oldu. Morfinin etkisi fazlasıyla uzun sürdü. Öyle bir sıkıntı yaşadım. Ve bir hafta boyunca sıvı beslendim. Ve böyle olması gerekiyormuş. Doktor o şekilde söyledi. Bir hafta boyunca dedi kesinlikle hiçbir şekilde katı bir gıda yemiyorsun dedi. Sadece sıvı beslendim arkadaşlar. Çorba ve çorba da böyle süzülen çorbalar, işte şehriye çorbası içmedim mesela. Tarhana çorbasıydı, mercimek çorbasıydı, hepsini süzdük. O şekilde içtim. Sıvı beslendim. Puding. Ne yedim başka ya? Yoğurt. Puding, süt yoğurt ve çorba. Bu şekilde beslendim bir hafta boyunca. Kesinlikle dedi dikkat etmen gerekiyor dedi. Oraya katı bir şey gitmemesi açısından ki iltihap kapmasın, daha çabuk iyileşmesi açısından ve bana dikiş atmadı. Sizinkiler nasıl olacak, nasıl oldu, dikiş atıldı mı atılmadı mı bilmiyorum. Benim hiçbirine, dördüne de hiçbir şekilde hiçbir dikiş atılmadı. Orası böyle açık gözüküyordu. Şu an dişi yok zaten. Göstereyim mi?
Üstü gösteremeyeceğim. Altları göstermiş olayım. Böyle bir süreç işledi. Başka ne anlatabilirim dişle ilgili size? Ee, çok korkuyordum. İlk çektirdiğim zaman da karşımda şey var böyle. Onun videosu duruyorsa, büyük ihtimalle bilgisayara attım. Onun videosu duruyorsa Instagram'da falan paylaşırım, görürsünüz. Kabe fotoğrafı ve iki elini açmış bir görsel vardı. Yani direkt karşımda çok ilginçti. Yani dedim herhalde Allah'ım sana geliyor. Öleceğim falan zannettim. Aşırı korkuyordum yani. Ama korkmayın. Kesinlikle öyle çok korkulacak bir şey değil. Hatta hiç korkulacak bir şey değil. O morfin sadece ağrıtıyor. Morfinden sonra o diş çıkartma seslerini duyuyorsunuz. Böyle çatır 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 dişleriniz çıkıyor. Sanki dişleriniz kırılıyormuşçasına. Dedim dişim mi kırıldı? Yok, dişim falan kırılmamış. Adam ilk ikisini çekerken çok ilgilendi. Diğer ikisi için de ona gitmek için uğraştım. iki üç ay sürdü diğerine gidebilmem. O kadar yoğun bir adamdı. Ve şey, diğer bu ikisini çektiğinde ise hiç ilgilenmedi. Aha dedim ne kadar ilgili bir doktor ya, iletişimden anlıyor falan, böyle çok şaşırdım. Sonra bu ikisini de öyle şey yaptığını görünce hiç hoşlaşmadım. Neyse, öyle kötü bir şey yaşamış oldum. Ve bu ikisini çekerken böyle hayvan gibi bastırdı ağzıma falan. O da kibar davranmadı, burnundaki gibi değildi yani. Yani böyle yirmilik dişleri çektirmek gerekiyor mu gerekmiyor mu, bu bir muamma bence. Ama yani Allah yarattıysa tabii ki bir bildiği vardır. Hani Allah'ın yarattığına da niye yarattı, gereksiz bu dişler gibi bir şey demeyeceğim. Fakat ağzımın rahatladığını düşünüyorum. Ve ben o yirmilikleri fırçalarken affedersiniz öğürmekten bir hal oluyordum. O yirmilikleri fırçalamak bana o kadar zor geliyordu ki. Artık çok güzel bir şekilde hepsini bir tane bir tane fırçalayabiliyorum. Ama o yirmilikleri fırçalarken kusacak gibi oluyordum. Hatta kusma şeyine geliyordum yani. O yüzden biraz rahatladığımı düşünüyorum. Dişe de ne diyecek doktor bilmiyorum. Tekrar tel takalım falan demez galiba. O şekilde bir bozukluk yok çünkü. Bakalım ne diyecek. Onu da sizlerle yine ilerleyen süreçlerde paylaşırım. Bu şekilde yirmilik diş sürecimi, yirmilik diş çektirme sürecimi sizlerle paylaşmış oldum. Merak ettiğiniz her şeyi bana Instagram'dan, hani yorum kısmına, yorum kısmına yazmaktan çekiniyorsanız Instagram'dan D M var. Oradan bana çekinmeden her istediğinizi sorabilirsiniz. Güzellik olur, sağlık olur, bakım olur, dişle ilgili, neyle ilgili istiyorsanız merak ettiklerinizi bana sorabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşünceye kadar güzel bir gün diliyorum. Dişlerinize güzel bakın.